Merhaba yeğenler, ben Kamil dayınız. Bugün Sincap Akiltos'tan beraber yedinci sezon yarışlarına devam ediyoruz. Bugün kaçıncı yarış yapılıyor yeğenim?
yedinci sezonun yetmiş dördüncü yarışı yapılıyor arkadaşlar. A grubu yarışçılarından Kara Panter, Joker, Abuzi, Kuzen Joker ve de Batman yarışacak. Çok önemli bir yarış. Çünkü bugün liderlik el değiştirebilir. Abuzi tekrar lider olabilir. Joker liderliği kaybedebilir. Ya da Joker liderliğini koruyabilir. Abuzi ikinciliği kaybedebilir, üçüncülüğe düşer. Kuzen Joker de üçüncü olabilir. Yani her şey olabilir bu yarışta.
Doğru yeğenim, her şey olabilir. Yorumlara yazdığınız arabalardan yarışmayacak yarışçılar. Neden? Çünkü motosikletlerden yarışıyorlar. Baktık yorumlarda da hiç e, şey motosiklet falan yoktu, göremedim ben. Bu yüzden yarışçıları ilgilendiren bir durum olmadığı için de yorumları biz seçtik, değil mi le?
Evet Kamil dayı, yorumları biz seçtik. İlk yorumu okuyalım.
He, oku bakalım.
Kara Panter çok sert düştü yalnız ama devam edebilir. Evet. Yorum okuyalım. Feride Aksuz. Abi bir sonraki yarışta birisi istediği arabayla yarışsın. Kırşehir'den selamlar demiş. Evet. Kara Panter hangi motorla yarışıyor söyleyeyim. Birincisi B Diabolus ile yarışıyor Kara Panter.
Hiç duymadım la öyle bir motor.
Kamil dayı, bugünkü yarıştaki motorların hiçbirinin adını duymamışsındır muhtemelen.
Öyle mi diyorsun?
Evet öyle diyorum. Gerçi ben de duymadım. Birçoğunun ismini hiç duymadım. Evet Kara Panter evet düşmedi bu sefer. Kara Panter sondan ikinci sırada arkadaşlar. Yani dokuzuncu sırada. Sonunculuğa bayağı yakın.
Hele. Baldi'den arasında üç puan var emme. Çok değil yani. Güzel. Arkadaşlar ileride bir rampa var. Oradan güzel bir şekilde uçağı da tekerleğin içinden geçerse Kara Panter yarışı tamamlayacak bakalım. Hızlandı şimdi la. Çarpacak sandımdı. Tankın ortasına doğru gidiyor. Tankın le çakıldı la. Le aşağı düştü la. Motor orada kaldı.
Tank değil Kamil dayı, teker.
Hele teker tank demişim.
Motoru yukarıda kaldı. Kara Panter geçmiş olsun. Az kalmıştı bitirmene.
Yarışı bitirmeme çok az kalmıştı evet. Çok büyük talihsizlik. Sıradaki yarışçı Abuzi arkadaşlar. Çok önemli bir yarışı izleyeceğiz şimdi. Abuzi A grubunda liderliği alabilecek mi? Yoksa Joker devam mı edecek liderliğe? Nuray Fucular abi bir dahaki yarışta Abuzi Ford Mustang'den yarışsın. Çorum'dan selamlar demiş. Selamlar yeğenim. Abuzi Ford Mustang'den yarışmıyor ama Nagasaki Shinobi'den yarışıyor. Abuzi yeğenim, içinden bir his bugün tekrar lider olacağını söylüyor mu?
Yo söylemiyor kardeşim yaptığımın dayısı. İçimdeki his benimle konuşmuyor ya. Onu, onu kızdırdım galiba.
Nasıl kızdırdın la?
Söyle dedim, söyle dedim, hiçbir şey söylemedi. Artık benimle konuşmuyor içimdeki his.
İlginç. İçimdeki his bana küstü diyor ha.
Evet Kamil dayı. <laughs> Abuzi bir acayip. Ama gayet hızlı gidiyor. Burada düşebilir. Bak düşebilir. Düşmedi. Burada düşmedi. Acaba hiç düşmeden yarışı tamamlayan bir yarışçı olacak mı?
Abuzi olabilir yeğenim o yarışçı.
Evet olabilir. Olabilir mi göreceğiz gerçi. Bakalım. Abuzi bakalım hiç düşmeden yarışı tamamlayabilecek misin?
Kardeş on kere düşeyim ama birinci ben olayım. Lider olmam lazım. Joker palyaçosunu geçmem lazım. Ben burada düşmezsem hiçbir yerde düşmem. Roketle! Roketle! Vay! Vay!
Çok hızlı bitirdi la.
İşte bitirdim ya. Ne kadar sürede bitirdim?
bir dakika on altı saniyede bitirdin. Çok hızlı bitirdin Abuzi. Birinci olma ihtimali yüksek bugün.
Hıhıy, yaşasın.
Kamil dayı daha kısa sürede bitiren biri çıkar mı sence?
Ne bileyim yeğenim, hakikat çok hızlı bitirdi ama göreceğiz bakalım. Bakalım Joker ne yapacak? Şimdi de Batman yarışı arkadaşlar. Batman'in on dört puanı var. A grubunda altıncı sırada arkadaşlar. Batman'in yarıştığı motorun adı da Pegassi Rufion. Gayet güzel, gayet kibar, gayet hızlı bir motor. Hem de beyaz renkli. Neden beyaz diyecek olursanız yorumu okuyam Sincap.
Okuyalım Kamil dayı. İskenderzade Muhammed Ali. Abi Batman beyaz şotoro ile yarışsın demiş. Evet beyaz motosiklet ama şotoro değil. Pegassi Rufion.
Çok hızlı la, çok hızlı. Solucan deliğine Batman kenarına çarptı ama içeri doğru uçtu. Motoru ondan önce uçtu ama Batman zar zor da olsa girdiler solucan deliğine. Bakalım devam ediyor. Tamam, Şotora güzel, e, güzel motosiklet arkadaşlar. Zaten motordan çok şekere benziyor la. Şey şekerlerine ben böyle çubuklu şekerler olur ya. Renkli renkli çubuklu şekerler olur. Aha onlara benziyor la.
Evet Kamil dayı. <laughs>
Işıl ışıl, renkli renkli insanın yiyeceği geliyor. Yalayasım geliyor la o motoru görünce.
Evet Kamil dayı. <laughs> Benim de.
Ama motor dedin aha böyle olur. Yani normalde motorlar böyle olur. Değil mi yeğenim? Öyle şotoro diye e, motor mu olur la? Çocuk oyuncağı gibi.
Evet Kamil dayı ama güzel değil mi? Hızlı gidiyor. Benim öyle motorum olsun isterim.
E sen de yarışçısın yeğenim zaten.
E, yarışacağız tabii Kamil dayı. Yarışacağız da. E, sonuçta yarışıyoruz sadece. Sağa sola giderken onu kullanmıyoruz ki.
He öyle diyorsun. Batman gidiyor bakalım hala. Dur, tanka yapıştı la. E, motosikletle çarptı ama tanka. Tank, bu tanklar öyle motosiklet çarpmasından falan patlamıyor yeğenle.
Evet araba çarpınca patlıyor.
He adam çarpınca da patlamıyor değil mi la?
Evet Kamil dayı. Adam veya işte kadın yani insan çarpınca patlamıyor.
Sincap çarpınca patlıyor mu ki?
<laughs> Sanmıyorum Kamil dayı.
Şaka yaptım la. <laughs>
Batman'in motorundan dumanlar çıkmaya başladı. Beyaz beyaz dumanlar. Siyah duman olmadıktan sonra sorun yok bence. Evet yavaşladı mı ne? Çok bir şey kalmadı ama.
Hala o tekerden gelsin bitiyor zaten.
Evet o tekeri geçmek de mesele yalnız.
Uçtu Batman. Yarasa adam, o dumanlar siyaha döndü. Siyah dumanlar çıkıyor artık. Oh, oh, olamaz. Batman de oradan çakıldı, aşağı düştü kendi.
Doğru. Motor gene yukarıda kaldı Kara Panter'inki gibi. Kara Panter'den aynı kaderi paylaştı bugün Batman. Puan alamıyor Batman. Motor da bayağı dayandı. Hadi öbür yarışçıya geçelim.
Evet, A grubundaki başka bir iddialı yarışçı. Üçüncü sırada olan Kuzen Joker. yirmi iki puanı var Kuzen Joker'in. Evet, bu da birinci olma şansının yüksek olduğunu gösteriyor. Tabii ki bu yarışta değil. Ama kazanmaya devam ederse bundan sonraki yarışlarda rakiplerini geçip birinci olabilir. Sence birinci olabilir mi Kamil dayı?
Olur tabii yeğenim, neden olmasın?
Tabii Abuzi ile Joker'in ne yapacağına da bağlı ama evet, ama her şey Kuzen Joker'in elinde. Sonuçta o birinci olursa diğerleri birinci olamamış olacak.
He, doğru diyorsun la. Bu yarışta lider olamasa bile devamlı birinci olan kişi lider olacak yani sonuçta.
Evet Kamil dayı.
Oo, le, le pervane Kuzen Joker dövüyor. Dövüyor. Motoru bıraktı, Kuzen Joker'e dalıyor pervane. Tamam, Kuzen Joker kurtuldu oradan. Kuzen Joker, yeğenim ya üçüncü sıradasın. Sence e, grubun lideri olabilir misin? Hemen değil tabii, yani birkaç yarış sonra. Olacağım zaten Kamil dayı. E, Abuzi ile Joker birbirlerini rakip olarak görüyorlar. Ben arada kaynayıp <laughs> çaktırmadan lider olacağım. O zaman senin yarışlardan üç puan üç puan toplaman lazım yeğenim. Anca öyle lider olunur. <laughs> Evet biliyorum Kamil dayı. Şu yarışta bir birinci olayım da. Bu yarışta bakan birinci olabilecek mi? Hem düştü ya, orada çok zaman kaybetti. Bak zaten zaman da bayağı geçmişler. Abuzi şimdiye bitirdi de. Ama Kuzen Joker bitirse bile birinci olamayacak bugün. Bakalım şurası çok tehlikeli. Burayı geçen yarışı bitirebiliyor. Geçti mi? Geçti le. Geçti Kuzen Joker. Yarışı da bitirdi. bir dakika otuz dokuz saniyede bitirdi. Abuzi'nin arkasından ikinci oldu. Şimdilik. Daha Joker yarışacak, bakalım o ne yapacak?
İşte A grubu lideri Joker yarışacak son yarışçı olarak. E, Kuzen Joker yarışırken yorum okumamıştık, onu da bir okuyalım. Cem Gaming abi bir sonraki yarışta herhangi bir yarışmacı Aston Martin model arabayla yarışsın, İstanbul'dan selamlar demiş. Selamlar Cem. Ve Tuğba Kalay abi herhangi biri bir sonraki yarışta istediği arabayla yarışsın, Adana'dan selamlar demiş. Selamlar Tuğba. Evet, Joker'i izliyoruz. Joker Shih Tzu Wider isimli motosikletle yarışıyor. Sence liderliği kaptırır mı Kamil dayı?
Bilmiyorum yeğenim, izleyen gören bence. Yorum yapmayayım.
Evet tamam. Joker'e soralım. Joker acaba bugün lider olarak kalabilecek misin? Ah, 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 ah.
Joker, duydun mu sorumu?
Duydum kardeşim, duydum. Evet, şu motora bir binelim de. Ha, evet. Çok ince hesaplar yaptım. Evet, bir kere düştüm. Bundan sonra düşmezsem, yani en fazla bir kere düşme hakkı verdim kendime. Evet, o zaman yarışı çok hızlı bir şekilde bitirebilirim.
Bu arada siyah siyah dumanlar çıkıyor motorundan.
Siyah dumanlar mı? Eyvah, bu hesapta yoktu işte. Çok hızlı olmalıyım, çok hızlı. Motor yanmadan, yanmaya başlamadan bitirirsem bu yarışı. Evet, birinci olma şansım var. Hatta! Aa, ama düşmemeliydim ya, düşmemeliydim.
Ee, iki kere düştün yeğenim. Şimdi birinci olamacı mısın?
Belli olmaz kimin dayı. Hemen gitmeliyim, hemen. Evet, hadi.
Joker'in motor her an yanmaya başlayabilir arkadaşlar. Böyle siyah dumanların çıkması pek hayra alamet değil. Evet, siyah, siyah mı o dumanlar, beyaz mı tam anlayamadım ama bayağı çok duman çıkmaya başladı. Helikoptere bak, ne işi var orada? Evet, duman, dumanlar biraz azaldı sanki.
Yo, öyle çıkıyor işte, bir sürü duman çıkıyor.
Evet, en kritik yer burası. Buradan güzelce bir atlayış yapabilirsem.
Eyvah, alev aldı. Motor alev aldı, patlayabilir her an ve bitirdi.
Arkadaşlar motor da patladı emme. Bakın tam bitirdikten sonra patlıyor. E, yarışı geçerli, yani bitirmiş sayılıyor. iki dakika üç saniyede bitirdi Joker. Bakalım şimdi puan durumuna.
Tam da zamanında bitirmişim ha. <laughs> Şuna bak, arka teker kopmuş.
Bugünkü yarışta üç puanı Abuzi alıyor arkadaşlar. Puanı yirmi sekize çıkardı. Ama tek başına lider olmaya yetmiyor. Neden? Çünkü Joker de puan aldı bugün. Ama önce ikinciyi söyleyeyim. Kuzen Joker bugün ikinci oldu. iki puan aldı. Puanı yirmi dörde çıkardı. Hala üçüncü sıradaki yerini koruyor. Joker de bugün üçüncü oldu. bir puan aldı. Onun da puanı yirmi sekiz oldu. Abuzi'den beraber A grubunun lideri. Bir sonraki yarışta B grubu yarışçıları yarışacak bu parkurda. Hadi görüşürüz bakalım.